Arkadaşlar, ben Rip Nurumu. Bugün size e, Summer T ya Summer şey adını unuttum. Yani Summer Tekon Takon Makon bir şey işte. Bu herhalde. Ha, Summer Token nasıl kazanılır onu anlatacağım. Benim anladığım kadarıyla şöyle bir şey var. Burada yıldırımlar varsa sizi bu taraflara yönlendiriyor. Mesela bak, Lighting Nemmen'le N P C'yi bul. Ben buradan seçtim. Bütün her şeyi kestim. Yani bütün her şeyi derken e, yüksekten başladım alçağa doğru. Bu yıldırımlar nerede mesela? Bunlara çarpmış gördüğünüz gibi. Ben bunları kesiyorum. Hop, komboları yapıyorum. Kestim. Bundan çıkmadı mesela. Çıkmayabilir yani. Şansa bağlı bir, bir iş kısaca. Açtım, geldim, vurdum vurdum vurdum. Gördüğünüz gibi elektriklendi ve gördüğünüz gibi kestiğim gibi token geldi. Demek ki gördüğünüz gibi ve gitti. Şu an bunlardan çıkmaz. İstediğim kadar keseyim. Hani otuz kere keseyim, elli kere keseyim, bunlardan çıkmaz. Çünkü bu yıldırım gitti. Yıldırım gittikten sonra siz ister kesin ister kesmeyin gider. Nerede mesela? Ee, burayı gösteriyor ama klasik gösteriyor. Bu yıldırım tokenlerin çıkmasını sağlıyor. Tokenler nasıl çıkıyor? Ee, kısaca bu yıldırımın olduğu yerlerde ki N P C'leri keserseniz, mesela burada yüksekti diyelim. Sadece bu taraflarda, hani buralarda değil, şu karşılarda değil. Buralarda dolaşıyorsa yıldırım, buralardaki N P C'leri kesmeniz lazım. Kısaca buradakileri keserseniz token kazanabilirsiniz. beş yüze yakın e, token de toplarsanız, Allah yanlış tıkladık. beş yüze yakın token toplarsanız kafede beş yüz e, token verip meyve açabilirsiniz. Yani summer meyvesi. O da şurada olması lazım. Summer fruit gördüğünüz gibi. Şu an ben açamıyorum çünkü az önce açtım ve çıkan meyve burada gördüğünüz gibi çöp çıktı. Ee, bir de yeni animasyon eklemişler. Bunu çektim videosunu. Umarım buraya koyarım. Neyse, videomuz bu kadardı. Anlatmak istediğim şu. E, önerilen görevleri tıklayacaksınız. Eğer zaten bir fırtına varsa, yani e, şimşekli bir şey varsa etrafınızda, sizi o tarafa doğru yönlendirecek. O tarafa gittiğinizde N P C'leri kestiğinizde Summer Token kazanacaksınız. yirmi bir yirmi yani yirmide yirmi ve yirmi üstü kazanıyorsunuz, haberiniz olsun. Ee, ben yüz beşe kadar kastım. dört tane N P C'den çıkartabildim. Ee, çünkü ne, nasıl olduğunu bilmiyordum. Ben de öğrenmeye çalıştım ve öğrendim. Kısaca size de anlattım. Videosunu bu buraya koyarım. Yeni meyve nasıl açılıyor, açılmıyor. Ee, bir de oltayı bulmuştum işte. Bayağı şey oldu şuralardan falan. Onun videosunu da çektim. İzleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.